Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyiciler. YouTube'da yeni bir video ile karşınızdayız. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgi nedeniyle öncelikle hepinize bir teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürü borç biliyorum. Bu noktada transferlerle ilgili çalışmalarımız, yani bizim çalışmalarımız devam ediyor. Neden biz çalışıyoruz? Şunun için çalışıyoruz. Malum kulüpler bir yandan çalışıyorlar yeni oyuncular transfer etmek için. Bizler de onların kimler olduğunu belirleyip size o konuda bilgi vermeye gayret ediyoruz. Kulüplerimizin hareketliliği devam ediyor demiştim. Bu noktada Fenerbahçe'nin ne kadar hareketli olduğunu bilmem söylemeye gerek var mı? Fenerbahçe bu sezon adeta gözünü kararttı desek yanlış olmaz. Gözünü kararttıdan kastımız şu. Artık toplam harcama limitleri ya da işte oyuncuların yaşları gibi konuları ikinci plana atmış durumda Fenerbahçe. Doğrudan doğruya hedefe yönelik bir şekilde ilerlemek istiyor Fenerbahçe. Yani yeni hedef şampiyonluk. Çünkü 2 yıldır Ali Koç yönetiminde Fenerbahçe şampiyonluğa ulaşamadı. Bu sezonu hedef sezon olarak belirlemişler. Hani klasik bir tanım var ya, o sene bu sene, anlaşılan Fenerbahçe'de bu sezon sıkça o sene bu sene demeye devam edecek. Tabii bu arada önemli olan iyi oyuncular bulup getirmek, sattığınız oyuncular ya da işte boşalttığınız kadronuzdaki oyuncuların yerlerine de doğru isimleri transfer etmek önemli. Gerçekten saymama gerek yok. Çok çok önemli isimler transfer edildi. Bu ligin tecrübeli isimleri Sosa'lar, Gökhanlar, Canerler, yine Mert Hakan gibi gelecek vadeden çok önemli bir oyuncu transfer edildi. Ama genel bir belirsizlik stoperler üzerinde ve santrofor bölgesinde. Bugün santrofor bölgesinde neler yaşanıyor, kimler geliyor, kimler gidiyor onu söylemeye çalışacağım sizlere. Bir kere şunu vurgulayalım. Öyle ya da böyle Vedat olmayacak önümüzdeki sene. O çok net. Şunu söylemeye çalışayım. Vedat'la ilgili Lazio'nun çok ciddi bir çalışması var. Tamam, kabul edilebilir bir durum. Ama bununla sınırlı değil. Çünkü Vedat'ı bir şekilde transfer etmek için bekleyen başka kulüpler de var. Fiorentina gibi, West Bromwich Albion gibi. Ama en sıkı temasta bulunulan kulüp şu anda Lazio. Onun için de biz Lazio üzerinden gidiyoruz. Hemen Vedat'la ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. Çünkü Vedat'ın gidişine göre Fenerbahçe iki dev yıldızı ya da iki dev santrofor, iki önemli santroforu Fenerbahçe'ye getirmek için çalışmalara başladı. Mesafe kat etti. Az sonra söyleyeceğim. Hatta bu hafta içerisinde bir tanesini Fenerbahçe İstanbul'a getirebilir, kampa gönderebilir diye düşünüyoruz. Bu konuda çok yakın bir bilgi var. Onu paylaşacağım sizlerle. Öncelikle Vedat'la ilgili durumu sizlere bir anlatmak istiyorum. Lazio 16 artı bonus 2 milyon euro gibi bir rakam düşündü. Yani 18. Fenerbahçe 20 milyon nakit istiyor. Aradaki problem burada. Küçük pürüzler dediğimiz olaylar bunlar. Bu arada tabii Fenerbahçe'nin bu şeyine karşılık, isteğine karşılık işte 18 artı 2'de, işte 16 artı 2'de şöyle bir durum söz konusu. Biz size Bastos'u verelim, onu da 3,5'a sayalım diyorlar. Kaba hesapla Rizespor'un alacağını da düşünürsek kaba hesapla bu transferden Fenerbahçe'nin eline geçecek para 10-11 milyon eurolara iniyor ki Fenerbahçe o parayı bir şekilde transferde kullanacağı için yeterli bir meblağ olduğu düşüncesinde olmadığını vurguladı. Zaten bunu da söylüyor. 20 milyon euro istiyor ama nakit ya da işte 18 milyon euro civarında bir rakama evet diyecekmiş gibi görünüyor Fenerbahçe. Yapı öyle ama şu ana kadar 18'e çıkılmadı. Bastos konusu bir pazarlık konusu. Hatta şöyle bir bilgi aldım. Bastos'u, yani stoper Bastos'u bunu masaya getirmeyelim, konuşmayalım diyorlar. Ve bu arada küçük de bir bilgi aktarayım. Fenerbahçe'nin hem santrafor hem stoper transferi konusunda Ahmet Bulut'un da gündemde olduğunu, daha doğrusu menajer Ahmet Bulut'un da bir takım pazarlıklar yürüttüğünü söyleyebiliriz. Yanlış anlaşılmasın. Tabii ki Vedat Muriç'in menajeri Haluk Canatar ama bir de kulüp tarafında sözleşmesi devam eden bir oyuncu olduğu için Ahmet Bulut'un çalıştığını, onun Emre Belözoğlu'yla yakın ilişki içerisinde ya da işte yakın dostluk diyelim, dostluk içerisinde olduğunu ve birbirlerine yardım ettikleri gerçeğini vurgulamak istiyorum. Yani sonuç itibariyle Vedat öyle ya da böyle bir şekilde Fenerbahçe'de önümüzdeki sezon olmayacak. Onun yerine Fenerbahçe transfer yapması lazım. Şimdi herkesin beklentisi şu: Vedat gittiğine göre bir pivot santrafor daha gelebilir Fenerbahçe'ye diye bir düşünce var. Ama açıkçası bir kere oradan başlamamız lazım. Orada Erol Bulut'un istekleri bu noktada değil. Yani ya da hedefe yöneldiği, şimdi biraz sonra size isimlerini açıklayacağım isimler o tür oyuncular değil. Yani pivot santrofor özelliği taşıyan oyuncular değil. Daha çok hızlı, çabuk, savunma arkası koşular yapabilen, topsuz oyunu iyi oynayan, ortak özellikleri bu, topsuz oyunu iyi oynayan oyuncuların seçimi gerçekleşmiş. Bu da farklı bir oyun felsefesine yöneleceğini gösteriyor. Yani pivot santroforun top kullanacağı ya da topu saklayıp arkadaşlarını ileriye çekeceği bir oyun anlayışı değil, direkt oyuna yönelik bir felsefesi olacağı bu söyleyeceğim, az sonra söyleyeceğim isimlerden dolayı ortaya çıkıyor. Yani ben bu konuda Erol Hoca ile konuşmadım ama şunu da söyleyebiliriz. Karagümrük maçı ile beraber 3-5-2 denedi. Mesela iki tane forvet denedi.
Rodriguez'le bir Rodriguez gibi çabuk ve yanında Thiam gibi kanat forvet oyuncuyu denedi. Elindeki imkanlar çerçevesinde. Aslında bunlar hepsi birer işaret. Ama şimdi söyleyelim, en önemli noktaya gelelim. Vedat Muriç gittiğinde yerine kim gelecek? Aslında iki tane önemli yıldız isim var Fenerbahçe'ye gelmek üzere olan. Bir tanesiyle neredeyse transfer işlemi tamamlandı. Onu söyleyebiliriz. Enner Valencia, hemen söyleyeyim bunu. Enner Valencia, yani salı çarşamba Türkiye'ye gelip İstanbul'a gelip Fenerbahçe ile sözleşme imzalamasını beklediğimiz oyunculardan bir tanesi. Daha önce de böyle bir beklentimiz vardı ama neden olmadı derseniz hepiniz biliyorsunuz zaten, yakından takip ediyorsunuz. Oyuncunun kız kardeşi kaçırıldı. O nedenle biraz aile sorunlarıyla uğraşmak zorunda kaldı. 30 yaşında Tigres'te bonservisi elinde ve gerçekten de önemli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Son sezonda 29 maç 5 gol 2 asist yapmış ama bu düşüşe geçtiği anlamına gelmez. West Ham gibi, Everton gibi takımlarda oynadı. Hemen özelliklerinden bahsedelim. Spor severler, sizler çok iyi takip ediyorsunuz zaten ama bir kere driplingi olan bir oyuncu. Az önce söylediğim ortak özelliklerden bir tanesi bu. Ve çok enteresan, kısa boyuna rağmen kafa vuruşlarında son derece etkili ve topsuz alan oyununu çok iyi oynayabilen bir oyuncu. Şimdi işte bu noktada bir ortak payda oluştuğunu da göreceğiz az sonra. Bir kere hızlı, çevik, bu özelliklerini de özellikle vurgulamam gerekiyor. Bu da önemli bir konu onun için. Bütün bunlara baktığımızda Enner Valencia farklı bir felsefeye doğru Fenerbahçe'nin ya da Erol Bulut'un yöneleceğini gösteriyor. İkinci önemli isim, yine çok çok önemli bir isim, Kevin Gameiro, ki yani kariyeri müthiş bir oyuncudan bahsediyoruz. En son Valencia'da oynadı. Atletico Madrid, Sevilla, Paris Saint-Germain, Lorient, yani çok çok önemli takımlarda oynadı Kevin Gameiro. Onda biraz şu sorun var. 2 milyon euroluk bir bonservis meselesi var. Bir de yaşı 33. Yani az önce söyledim, Enner Valencia'nın yaşı 30, bu 33. Yani yaşlı bir oyuncu gibi görünüyor ama yani bütün özelliklerine baktığınızda gerçekten de çok önemli oyuncu olduğunu görüyorsunuz. Teknik kapasitesi yüksek, driblingi iyi, uzaktan şut becerisi var. Ön sezisi yüksek ki santraforlar için ve stoperler için de çok önemlidir. Ön sezisi yüksek, süratli ve çabuk bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Oradaki temel sıkıntı 2 milyon euroluk bir opsiyonu var. Yani o 2 milyon euroyu yatırırsanız bir yıllık sözleşmesi kalmasına rağmen transfer edebiliyorsunuz.
Özellikle şunu söyleyeyim. Valencia gibi bir takım da İspanya Ligi'nde 39 maçta 8 gol 3 asistle oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu da onun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Zaten oynadığı takımlara baktığınız zaman Paris Saint-Germain'ler, Sevilla'lar, Atletico Madrid'ler, Kevin Gameiro da heyecanlandıracak isimlerden biri Fenerbahçe'yi. Ve düşünebiliyor musunuz? Enner Valencia, Kevin Gameiro, bu ikiliye baktığımız zaman ciddi manada rakiplere de gözdağı verebilecek türde, o özellikte iki oyuncu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bu iki oyuncunun gelmesi halinde bir tanesini yolda diyebilirim. Artık yola çıktı diyebilirim. Bu ikinci oyuncu konusunda az önce de söylediğim gibi Ahmet Bulut'un özel bir çalışması olduğunu vurgulayabiliriz. Bir de belki isim olarak çok fazla tanınmayan bir sürpriz gerçekleşebilir. İsim olarak tanınmayan derken Avrupa futbolunu takip edenler gayet iyi bilecekler. Marco Livaja, Hırvat oyuncu. Bu da AEK'te oynuyor, AEK'da ve 26 yaşında. Bir kere en önemli avantajlarından biri bu. Genç oyuncu. Yani bir 30 yaşında Enner Valencia, bir 26 yaşında Livaja olursa ona da şaşırmayacağız diye düşünüyorum. Peki niye olmuyor diyebilirsiniz. Zaman zaman çünkü konuşuluyor bu konular. Onun da futbol kariyeri aslında çok geçmişi çok parlak bir takımlarla dolu. İşte Las Palmas'ta oynadı. En son tabii AEK'da oynuyor ama Rubin Kazan, Empoli, Atalanta, Inter gibi çok çok önemli takımlarda oynamış. Yine çok uzun boylu olmayan, bir yıllık sözleşmesi var onu söyleyeyim. Uzun boylu olmayan ama teknik, bitirici özellikleri yüksek. Az önce söylediğim gibi topsuz alanı da çok iyi oynayabilen oyunculardan biri. Hızlı. Bütün bunlar aslında sanki ortak özellik gibi görünüyor. Bir de Livaja'nın çok önemli bir avantajı daha var. Onu da söylemek lazım. Livaja forvet arkası da oynayabiliyor. Yani işte bu becerilerini, teknik kapasitesinin, hızının, topsuz oyununun bu becerilerinden dolayı forvet arkası da oynayabiliyor. Dolayısıyla onu aldığınız zaman hem forvet hem forvet arkası oynayabilirsiniz. Sistem değişikliği sırasında önemli avantaj teşkil edecektir diye düşünüyorum. Onun da istatistiklerinden bahsettiğimizde çok parlak bir istatistiğinin olduğunu söyleyebiliriz. Ligde 32 maç 9 gol 9 asisti var. Toplamda da 41 maçta 15 gol 12 asisti var. Dikkat ederseniz oyuncunun gol kadar asistinin olduğunu burada görüyoruz. Bu da onun forvet arkası oynama becerisine de sahip olduğunu gösteriyor. Hemen küçük bir not da ekleyelim. Biliyorsunuz Erol Bulut o pazara, o piyasaya da çok hakim ki Alanyaspor'dan işte Siopisler, Bakasetaslardan dolayı bilmemiz lazım. O pazara hakim. Dolayısıyla oyuncuyu çok istediğini net olarak biliyoruz. Fakat oyuncunun 2 milyon euroluk bir bonservis isteği var. Bir yıl sözleşmesi var. Bir de buna ek olarak 2.2 milyon euro istiyor. Fenerbahçe'de 2 milyon eurodan fazla vermek istemiyor. 1.8-2 aralığını geçmemek istiyor.
Orada da öyle bir tıkanıklık var. Evet, Fenerbahçe'nin santrofor bölgesine iki tane önemli ismin geldiğini ya da gelmek üzere olduğunu söyleyelim. Vedat'ın gittiğini söyleyelim. Yani Vedat artık gün sayıyor. Ve bu oyuncuların da ortak özelliklerinin topsuz oyunu iyi oynayan, hızlı, çabuk oyuncular olduğunu vurgulayalım. Dolayısıyla Fenerbahçe farklı bir futbola evrilme gayreti içerisinde. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Futbol dolu günlerle kalın demeden önce abone olmayı unutmayın. Özellikle bu hatırlatmayı yapmak istiyorum ve videolarımızı beğenirseniz de bizi mutlu edersiniz. Hoşça kalın.